Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Arkıntı Gamer'dan Arkın var, Mert var, e, Polat var. E, bak gene unuttum.
Efe var.
Efe var. Başka biri yok değil mi?
Efelk var, Efelk.
Kaç kişiyiz ya biz?
Diamond kapıya gidelim.
Beş.
Diamond,
Be beş kişiyiz abi, ban yiyeceğiz.
Ya sus lan, ne ban yiyeceğiz? Ban yiyeceğiz.
Gerizekalı. İstersen yirmi dört kişi gir la. Aslında yirmi dört kişi takım olacağız.
Amına koyayım, hamam lifluk falan hepsi giriyor öyle şey on beş yirmi otuz kişi takım oluyorlar, sonra onlar niye ban yemiyor biz diyoruz. Siktir git. Biz hemen gidiyoruz.
Ben
Diamond kapıya gelin.
Zümrüt kapıdan giriyoruz.
Abi arkandayım.
Abi iki diamond'ım var abi.
Diamond
Zümrüt kapıdan gir, çubuğun var mı?
Yok abi, iki
Tamam,
Diamond kapıya gidelim.
diamond'ım var, full set aldım.
Zümrüt kapıdan gir, yukarı çık, diamondları getir bana.
Zenco Gaming gel.
ne diyorsunuz lan? Sen misin o Mert?
Yanıma gel, yanıma. Benim
Mert, arkada adam var.
Abi arkandayım.
Yiğit.
Abi iki diamond'ım var, beni koruyun.
Yiğit, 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 Yiğit.
Ya ne koruyacağım seni, kendini koru amına koyayım ya.
Al abi al.
Oo, taş kılıç.
Elleme, o chest benim.
Al taş.
Adam.
Taş kılıcım var gel.
Oğlum chest yok ya lan.
Sana kılıcım var Zenco Gaming.
Abi öldüm, arkanda itemlerim abi.
Öldüm. Abi arkanda adam.
Al.
Abi.
Al Zenco.
Abi dia var iki
Abi koş.
Ananın avradını.
tane.
Aa sen beni kusura bakma. Ö, iyi misin? Al al şunu al al.
Kılıcımı ver.
Ben de adam.
Koş abi.
Ah!
Arkın öldün mü?
Dur öldüreceğim şunu, öldürürsem iki tane diamond iron set olacağım. Zeynep bir tane şey
Neredesin?
Aşağı in.
verin, ender pearl verin bir tane.
Yok ki biz ölmedik kimse.
Kestim.
Tamam.
Nerede?
Abi itemler.
Mide gel mide.
Abi burada.
Abi itemler arkada.
Ne oluyor lan?
Gelin biz de, ben biz alırız golden.
Bana bir şey mi diyorsunuz?
Oo, abi.
İtem mi attınız lan?
Giy abi hepsini. Giy giy giy.
Adam var orada.
Abi benim sayemde abi.
Nerede?
Oo, ben diamond kılıç olacağım şimdi.
Ben niye göremiyorum ama?
Hadi abi yap yap.
Onu benim yanıma getirseniz, yukarıdayım bak, yukarıdayım ben.
Abi biz en üst kata çıkıyoruz.
Ee, dur yanınıza geleyim bir dakika.
İp çalalım.
Abi oradaki adam spek değil abi. Bir tane adam var.
Hem eş, e, eşyaları var mı onun?
Nerede?
Abi bir tahta kılıcı var, alırsın ya.
Sen de gel.
Siktir siktir beni. Yardım edin Zeco, aşağı inin, aşağı inin, bir kat aşağı inin.
Aynen bir kat aşağı koş koş.
Zeco gelen benim, gelin benim, onu dalın ona, dalın ona, dalın ona.
Ben alırım. Ben golden apple yedim yanlışlıkla. Bana da aldı bu.
Lan siktik adamı ye.
Zencon ölecek biler.
O full al.
Aa anam adam hackmiş yalnız. İki buçuk kalbim kaldı.
Alın alın şu eşyaları alın.
Noob diyor abi size.
Mal. Tam sal lan.
Al.
Aman aman. Oha oha adam da set çıktı la.
Alanları çocuğa at.
Benim sayemde hepsi.
Ayakkabı var mı?
Kılıç var mı?
Ee, olan her şeyi atıyorum ben.
Tamam al. Ben de geri atıyorum.
Çocuğa da at lan.
Gel.
Abi git diye kılıç yap.
Hadi şey, ortaya gidelim, diamond kılıç yapacağım, birinize taş kılıç veririm. Al kafalık attım geriye buraya.
Bana versene taş kılıç.
Benim var.
Dur Golden Apple'ı müsait bir yer alayım şöyle. Şap şaplamak isteyen var mı? Kimi şaplatayım?
Kimse iş yapmıyor.
Al zincir kafalı olmayan var mı?
Oo. Polat işte abi şey e, Polat
Ver ver zinciri ver.
Buraya attım ben.
şey yazdı. Report Tordin Tordinal yazıyor.
Kılıç versin. Şu şey.
Onun, bunların amacı ne ya?
Kim yazdı?
Polat.
Ben yazdım abi şakasına yapmazlar.
Uslu. Vatan haini. Al attım buraya.
Abi zaten izleyici olarak
Taş kılıç
<coughs> Yayı olan var mı yayı olan?
bir Polat'la ben varız.
taş kılıç verse, versenize.
Yayı olan var mı? Zencon var mı yay?
Ee, yayım yok galiba, bakayım. Evet.
Taş kılıç atsana.
Beyler ben bir su içip geliyorum.
Al taş kılıç.
Bak vurma lan, item atıyoruz yere.
Abi sana bol verdim.
Eyvallah.
Hadi adam arayalım.
Hadi gelin. F üç adam var şurada.
Nerede ben göremedim.
Ya şu itemleri ne yaptın ya?
Gelin adam var.
<laughs> Abi
Çekil.
<laughs> Abi senin pinkin coştu galiba.
Gelin abi.
Benim ping kaç? Tamam yüz yirmi altı bu green ya.
Central Gaming'de adam var. Aa adam.
Neredesiniz
yüz elli bir.
Adam
la?
Adam geldi.
kapının arkasında adam var. Full demir set girin.
Gördüm gördüm, hadi koşuyoruz. Bak hacktir belki.
Koş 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 koş. Abi diğer kapıdan çıkın ya. Diğer
Siz oradan çıkın, ben buradan sıkıştıralım.
abi adam shift'e basıyor.
Adam boku yedi şu anda.
Koş koş. Aynen aynen.
Lan.
Üç, üç kişi.
Zırhı benim, zırhı benim.
Beni buslasana, beni busla, ben gol şey atacağım.
Önümde değilsin, önümde değilsin.
Ender de atacağım, beni buslasana. Lan birisi var
Önümde değilsin.
Ben bu
arkamda, Mert busla beni.
Oh!
Zenci
Abi Ender Pearl veremiyorum.
Aa, kılıçla busluyordum lan.
Var bende var.
Hı.
Aa, aa, oha, ay, aa!
bir tane adam geliyor.
Roy yanıyordum.
Abi bir tane daha adam geldi. Bir tane daha ama baltası var.
Bir tane adam.
Alırsınız bunu.
Vahile. Buslayın beni, buslayın yine.
Busla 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 busla.
Abi.
Busla.
Abi acayip lag var bende ya. Sizde mi var?
Sana çıktı video.
Işınlanıyorsunuz.
Adam geliyor, adam geliyor.
Oğlum o neydi lan?
Nerede?
Speed Gamer.
Abi bir tane adamın arkasından on beş kişi koşuyor ya.
Ha, bu, bu, bu.
Gel lan amına koydum.
Hadi Zencon bak bu sefer video
Beni busla Zenco, beni.
Ya busla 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 busla.
çıkartacağız sana.
Bir daha, bir daha, bir daha busla, bir daha busla. Bir daha son bir kere.
Ya abi zırh ver şunu ya, zırh ver amına koyayım.
Oyun çıktı. Al e, e, Iron Set.
Zencon videoda mısın?
Evet.
Çıkartıyoruz oğlum sana videoyu.
Diamond olan var mı bir tane?
Bel.
Demirim full.
Bir tane Diamond olan var mı?
Maalesef.
Bana şey...
Çocuğu demir yap.
Bu ne amına koyayım? Fazlalık dükkanı gibi.
Dur abi.
Öl.
Aa, istemiyorsan alma, oyununu ben taşıdım şu an. Gerizekalı.
Sen
Tamam lan tamam, artık yapma.
Ortada iki tane adam var, gelin gelin onları keselim.
Bakayım neredeler.
Dur bir dakika, gitme gitme, shift'e bas.
full demirim lan.
Abi alırsınız onları ya.
Hadi gidelim.
Abi alırsınız çok rahat ya.
Taş.
Oo Zenço da full iron.
O bir dakika abi.
Ben de arası.
Abi ikili takımlar.
Mert de full iron.
İkili takım. Abi yanda.
Bunu.
Abi kaç abi.
Ben ölmem.
Aa
Zencon sana
Mert aldın onu.
hack lan hack, adam hack, adam hack, adam hack, adam hack.
Zenco sen kaç.
Ha bir tane adam.
Tamam.
Sen kaç Zencon?
Siz neredesiniz?
Zencon ölme.
Arkamda yok değil mi adam?
Evet. Arkın abi.
Zencon kaçmıyorsa kaç.
Zencon gitme.
Arkın abi.
Ha.
Lan öleceğim.
Arkın abi çıkmamışsın.
Yardım yardım öleceğim.
Şu adamı kes.
Beyler Hunger Games mi oynuyorsunuz?
Ee, yüz altmış
Arkam.
Arkın, Arkın neredesin?
dokuzu hemen izlemeye gel.
Arkın neredesin?
Adamı kesiyorum.
Ortada ortada.
Polat.
Ben yardırıyorum abi sürekli.
Efendim.
Polat.
Gir oradan, gir gir. İçeri gir.
Kanka, kanka hatırlıyor mu beni?
Vur adama.
Daha hemen oradalar.
Busla
Beyler.
Bekleyin geliyorum.
beni, busla beni.
Beyler hepiniz oyunda mısınız?
Lan beni busla, onu değil.
Busla busla.
Beyler hepiniz oyunda mısınız aynı?
Ya evet evet busla.
Sen busla.
Ya gerizekalı buslasana beni.
Hadi.
Oğlum önümdesin. Arkamdasın.
Beyler ben size adam söyleyeyim.
Adama nereye var? Adamlar ortaya geliyor.
Oğlum adamlar yukarı çıkmış ya lan.
Aynen şimdi ortaya çıktılar.
Oo.
Ama inmeyin or yukarıya.
Beyler oda kaçtasınız? Oda kaç?
Adam kestim yine.
yüz altmış dokuz.
Aa, Arkın sen değilmişsin Arkın.
Tamam.
Zencon kaç, geliyorum. Ortaya yürü oradan yürü. Dümdüz yürü, önüne çıkacağım. Bak sadece dümdüz yürü.
Arkın ölüyorum. Arkın, Arkın, Arkın.
Öl geldim.
Ben adam kestim.
Oda kaçtı? Oda kaçtı?
Zencon buslar mısın biraz?
Zencon ölmedi abi Zencon.
Al.
Beyler oda kaç? Oda kaç?
Lan o, ok atma, öleceğim.
Oltam,
Beyler oda kaç?
yüz altmış dokuz.
oltam, oltam.
Tamam izliyorum ben sizi.
Gerizekalı kendini yaktı.
Öldü değil mi?
Aşağı geliyorum ben.
Beyler vay abi kim var oyunda? Zenot Gaming bizden mi?
Zencon.
Zenon değil o Zenco.
Yukarıda mısınız?
Şerefsiz altın Golden Apple'ı ver bana.
Beyler kaç kişi var?
Bok alırsın.
üç kişi mi var oyunda?
Golden Apple'ı versene kanka.
Beyler oyun üst, adam üst, üst katınızda.
Neredesin? Lan.
Ah.
Ver. At. Adam.
Lan neredesin?
Şey var mı? E, Diamond olan var mı?
Ortaya gel. Ortaya gelsenize.
Arkın abi onlar bir üst katta.
Ha gelin.
Diamond olan var mı? Söylesin.
Durun geldim üst kata.
Mert sen çık üst kata. Mert sesin abi kulaklık al bir tane.
Demiri olan var mı?
Ben
Demir var, gel yanıma.
Abi,
sponsor olayım mı daim? Abi sponsor. Abi adam aşağıda A F K.
Lan abi.
Abi adam aşağıda A F K kesin.
Al. Attım buraya demir.
adam mı var bizden mi o?
Demiri bırak Mert, alma.
Abi siz üç kişisiniz değil mi dışarı şu an?
Beş tane demir attım.
Tam çakmak taşı yaptım da bir sürü.
Evet. Hadi adama gidiyoruz.
Abi abi üç kişisiniz değil mi oyunda?
Bir dakika, evet bir dakika.
Abi
E de ortada adam yok ki.
Gençler bir dakika, bir sus sus bir dakika bak.
Arkın abi a, a,
Lan bir sus sus. Bir tane diamond.
on sekiz tane çubuk nedir mübarek?
Amına koyayım senin. Bir tane diamond olan var mı?
beyler birisi birisi yukarıda A F K.
Aa Allah. Ben hızlı hızlı gidiyorum.
Allah belanı versin ya.
Tamam çıkıyorum ben aldı öldürmeye.
Bak çık aynen kes.
Lan diamond olan var mı?
Beyler hack misiniz?
Burada mı?
Yok yok bir en üstte en üstte.
Videodayım.
Benim
Ne diyorsun lan?
Hack misiniz?
Videodayım, videodayım.
Aa bir dakika.
Ha. En üstte en üstte.
Polat.
Hı.
Galokolat kimdi lan? Ha Arda değil mi?
Arda. Aa en üst katta. Zenot Gaming.
Bu bizden mi?
Ha bizim takım.
He bizden o bizden.
Ha.
Ha adam görüyorum.
O bizden.
Bir dakika o adam.
Beyler hack olan.
Adam gördüm.
Hack yok, hack yok, hack'le oynamıyoruz. Gerizekalı mısın sen ya?
Tamam ben de değilim.
Ya salak mısın sen?
Ya
Peki kim oynuyor?
Bir dakika lan.
Beyninde tümör mü var?
Tek olan
yarım saattir hack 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 diyor. Kim o? Kimi hackle oynuyor lan?
Ben değilim valla.
nerede?
Salak mısın nesin oğlum ya?
Ben hackle alakam bile yok.
O zaman niye var mı?
Bok suratlı.
E demek ki kendi oynuyor. Her neyse uğraşamayacağız.
Ya adam görüyorum orada, oraya nasıl gidiliyor?
Lan skinim gözükmüyor.
Ben göremiyorum.
Adam şurada çünkü.
Dur dur skinim gözükmüyor.
Ya sus bir dakika, adam orada, sinirlendim bak, susun.
Adam kestim. Adam kestim ben.
Ben niye göremiyorum amık?
Öbür adamı görüyorum ben, dur bir dakika, o orada duruyor orada.
Abi adam tuzakta kalmış.
Nerede o?
Abi aynen A F K şu an.
Bu tarafta mı?
Neredesiniz?
O adam nerede, yerini söyleyin bana.
Abi gidemezsin, ölürsün.
Ya ölmem ben, ok atarım.
F L G.
Lan yerini söylesenize.
Abi dışarıda.
Beyler
Ya ben de...
Nereden dışarı çıkılıyor?
F L G, beyler F L G açık mı?
Hay amına koyayım F L G'yi sikeyim ya.
<laughs>
Neredesiniz?
Lan buradan nereden dışarı çıkılıyor? Bağıracağım şimdi ha.
Ne oluyor lan?
Çok az.
Gençler, buradan nereden dışarı çıkılıyor?
Çok az kaldı.
Söyleyebilir misiniz güzel arkadaşlarım?
Şuraya girsin öyle.
Tatlı canlarım, buradan nereden dışarı çıkılıyor?
Onu bilmiyorum abi.
Ya ben ortaya gittim abi ya.
Ya adam orada, şurada, şurada vuramıyorum ya. Aha burada mı?
Ben ortaya gidiyorum.
Buradan gidiliyor mu?
Aşağıda adam var galiba. Bakıyorum.
Adam orada, orada ya. Ben şerefsiz bekliyor orada. Kütüphaneden mi gitmiş oraya? Yo.
Beyler dur ben söyleyeyim size. Dur gireyim.
Aha dışarı çıktım valla. Allah çarpsın dışarı. Ah be.
O da kaçtı, o da kaçtı beyler, o da o da kaçtı.
Burası dışarısı değil.
yüz altmış dokuz.
altmış dokuz.
Tamam geldim.
Oğlum ben öyle bir yere girdim ki buradan nasıl... Bu neresi lan burası?
Abi sen en alttasın ya.
Dur ben Ar Arkın abi oğlum.
Oğlum adamı...
Ben ortaya gidiyorum.
Arkın abi burayı hiç alaka o adamla.
Heh.
Çık dışarı.
yirmi iki
Ya
Ha bu
tane.
o adam şurada, şurada hala orada bak.
arada bir dakika dur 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 dur. bir sekizde oynuyorum. bir sekiz Optifine var. Çıktı. Oynayayım dedim ben de.
Ya bak F üç A yap görürsün bak, şurada şurada bak. Aha şurada.
Ben bana baksanıza, ben doğru yere mi gidiyorum?
Dur bekle. Aynen Arkın abi orada gördüm. F üç A'la.
Ben nasıl gireceğim oraya ya?
Dur bekle. Üst, üst kata çık. Gel bir.
Üst kata nereden çıkılıyor?
Geri gel. O kapıdan kapıdan geç.
Evet. Evet.
Zencon sana yakın abi.
Ee, galiba
Ya ben Arkın'ın yanına nasıl gidebilirim? Gösterin bana.
Bak al al Zencon dışarıda bak bak.
Arkın abi şu...
Zencon arkandan depar at. Arkana depar.
He Arkın abi he, oradan çıkılıyor işte.
Ha depar at Zencon, depar at arkana.
Nereye lan? Buraya doğru.
Evet depar at, depar at arkana. Dümdüz ilerle.
Ya dinleme onu, bilmiyor ya.
Abi adam adam beyler adam bir yere düşmüş bekliyor.
<laughs>
Item yok.
Evet işte. Ben Zencon'u götürüyorum.
Demir set, ay full deri set, tahta
Git depar
O ben bu bir
kılıcı var.
at.
dakika tamam tamam susun.
Daha gideyim mi, ne yapayım?
Gençler
Git git git
Neredesiniz?
bir dakika dinler
Neredesiniz?
git Zencon.
misiniz beni? Görüntü kirliliği yapmayın.
Neredesiniz?
Susun bir. Ben bulacağım adamı.
Zencon git depar at sen.
Aa tamam anladım adamın yerini. Tamam tamam buldum.
Bak şu
Nerede olduğunu söylesene.
Çıktım ben buradan.
kenar.
Anladım tamam susun. Sakin.
Şuradan dışarı çıkman gerekiyor.
Buralardan bir yerden dışarı çıkılıyordu bir dakika.
Ben mi?
Ha,
Ya şu Arkın'la buluşturun bizi ya.
Ben sen benimle buluşamazsın ben.
Ben çıkıyorum.
Nereye?
Vay.
tamam kapat.
Çıkıyorum abi. Zaten sen de çıkıyorsun ya.
Gitme Efe görüşürüz.
Çıkacağım ben bu oyun sonunda ya. Aa bulduk tamam.
He?
Ben de gidiyorum şimdi.
Tamam ya adamın yerini buldum. Geri zekalı ya. Of.
Abi ama adam tuzakta kalmış söyleyeyim.
Öldürüyorum adamı. Öldüreyim mi?
Ya öldür ya.
Öldür. Arkın abi atlama tuzak ha.
Aynen abi.
Vur abi.
Oğlum zaten
Uy kaç pointi geldi? Lan.
Ee, hey. Tek yedi lan.
Tuzak arka.
Abi. Abi ne yap?
Arkın abi tuzak.
Tuzak.
Abi hemen dalın birbirine.
Tuzak değil burası ya.
Nasıl çıkacağız?
Ya biz mi kaldık tek?
Ha böyle.
Tuzak abi.
He bak.
Ya otuz saniye bekleyiver, ne olacak? Şşş, oyunu bana salıyorsunuz mu?
Neyse gerek yok bize.
Kill çekiyorsunuz mu?
Hayır. Gerek yok. Niye salalım ki? Video çıkmadı mı zaten?
Daha iyi kazanmam lazım.
Ya sus lan. Neyi kazanman lazım takımımıza?
Beyler bir, bo bir boyuntu yatırdı.
Şerefsiz.
Bundan sonra böyle.
Sus lan. Atma o zaman.
Bana bu oyuncu atarım, bu oyuncular
Atma video o zaman.
Arkın abi.
bana.
Çok önemlisin sanki.
Arkın abi kim
kanalın adı neydi?
Ha.
bir biri bu biri sana bir bounty yatırdı.
Kim bakayım? Kaç yatırdı?
Ben
On.
Ha.
Oyuncularınızı bana yatırın. Ben kazanacağım nasıl olsa.
Bu oyuncular bana.
Bir dakika.
Aha adamları buldum.
Pointi, pointi nasıl?
Oğlum bak Diamond bir dakika dur. Diamond kılıcım var. Golden Apple'ım var.
O bizden, o bizden Zenjok Game.
Ve kırk beş tane de okum var.
Bana ne, ben öldüreceğim.
Ben Zencon'a verdim.
Mert'i öldürürsen öldürür.
Mert kaç, Mert kaç.
Helal.
Mert kaç seni kesiyor, kesmeye geliyor.
Niye?
Tamam kesme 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 kesme.
Mert kaç kaç.
Dur. Bak insan gibi dur.
Team.
Vurma.
Mert.
Zencon.
Sana da alacağım.
Şş, direkt şey bak.
yirmi pointim var.
Baba bak.
Zencon yirmi pointim var.
Sanki çok değişecek bak.
Zenci al.
Şş, bak direkt şeye.
Hayır dalmak yok. Bir dakika durun. Bir, bak oyun baş.
Hayır hayır direkt alıyoruz, direkt alıyoruz.
Hayır dedim.
Hayır umurumda değil.
Başlarsam bir daha seni Skype'ten silerim. Allah Kur'an çarpsın silerim. Allah dedim. Bir, bir okun gelsin. Allah dedim sileceğim. Bir dakika bekle size item atayım.
Vurma.
Kaç tane okum var?
Ee, iki.
İki.
Ben de bir site kartı bir site kartı on üç.
Kaç tane okum var? Tamam. Şimdi takım yok tamam. Kura usulü yapacağız. Mert'le ben versus atacağız. Kazanan senle yapacak.
Tamam. Uzakta dur.
Çık ye.
Ben geri çıkıyorum biraz.
Sen git.
Çarpılırım marpılırım.
Tek kapı.
Ya geri çıkma, çarpılırsın.
Ne diyorsun lan gerizekalı? Hadi bir.
Aynen çok geriye çıkma Zencon.
iki. Üç.
Vay Arkın abi.
Evet.
salak
Bir dakika bir.
Arkın bir ok attı.
çarptı.
Bir dakika o ok atıyor.
Arkın bir ok attı.
Bir dakika Zencon ok atıyor.
Vallahi atmadım. Yeminle atmadım. Videoda görürsün. Ark
Atmadı atmadı.
Atma bak.
Aynen atmadı görürsün.
Altın elma yedi. Evet büyük kapışma. Büyük kapışma.
Tek ek.
Zencon git şuradan.
<laughs>
Zencon mu Arkın mı? Evet Arkın.
Oo.
Arkın
O
Direkt almak yok değil mi?
Arkın Arkın.
Diamond var mı şurada?
Ek.
Direkt almak var mı?
Ha?
Direkt almak var mı?
Hayır, Diamond var mı?
Tamam. Ee, yok gözükmüyor bende.
Beyler yerde bir sürü ok var.
Bir tane Diamond varsa bir tane alt Diamond ayakkabı yapayım ya.
Salak.
Belli.
La Diamond kılıç yaptı. Adaletli olsun hadi.
Aynen.
Al.
Arkın abi sana Mert ek diyor.
Ne ki lan, geri zekalı mısınız?
Ya başlayacağım ikinize yarım saattir ek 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 ek. Nerede?
Oğlum oynamayı bilmiyorsanız oynamayacaksınız yani.
Arkanda arkanda arkanda.
Ben de
Ya böyle bir şey var. A, videoda izleyenler görür. Bende hack var mı yok mu izleyin yani. Vuruşlarım bile yani çok değerli profesyonel vuruşlar.
ya videoda izleyen yok, videoyu ben çekiyorum, o ne olacak?
He? İzleyecekler işte.
Kanalın ismi ne?
Arkın abi bir tane fazladan bak şey var.
Bir dakika.
Elmas. Arkın abi fazladan elmas var.
Diyorum ben bir tane istemiyorum ki, ben dört, dört tane olması lazım. Başla.
Bekle başlama lan burada.
Zencon'u Koruma Derneği.
<laughs> Hadi lan önüme geçin. Oha Arkın.
Lan beni üstü atıyor.
Eh.
Sen alabilirsin işte.
Noob herif ya.
Oktayım demiyorum ben.
Hı.
Sana bir daha ok yok lan.
Adam bir sa...
Allah Allah ya. Okta profum diyor bana.
Lan abi.
Yalana bak.
Oku bana ver diyor. Hareketlere bak. Rezil herif.
<laughs> Noob ya.
Ya amına koyayım kendimi yak.
Report report. Bir tane vurdu. Allah çarpsın bir tane vurdu, bir tane de yak.
Vallahi mı? Tamam atarım ben. Skype'den merak etmeyin kanalın ismini.
Beyler Arkın abi çıkacağım
Ee,
Oha!
mı? Arkın abi çıkacağım mı?
Adamdaki cana bak.
Beyler çıkmayın, burada oynayalım.
video bitir.
Burada oynayalım.
Tamam tamam. Ee, bir bölüm daha sonra görüşmek üzere. Beğenmeyi paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.